Hepinize Güno, Selo ve Cano. Bugün Kabil bizlerle. Bakın burada. Ya memlekete geldik hani ya Kabil de dedi işte ben hani kaynanamı falan göreyim, bir yüzünü göreyim falan filan dedi. O yüzden hani memlekete geldik tatil olsun diye. Sonra bil bakalım Kabil ne fark ettik? Ha? Ne fark ettik? Ağıt Güncel için yapılan oylamada Kabil'in bağlı olabileceği ihtimaliyle e, karşılaştık. Bu doğru mu Kabil? Senin Malek isminde bir çocuğun mu var Kabil? Hı? Açık konuş, hadi söyle söyle, utanma. Yani bu haberi duyunca tabii çok kötü olduk biz. Yani ne bileyim yani bir tane saklıyormuş benden meğersem. Dedik bir çimene falan dokunalım, bir doğayı izleyelim, seyredelim, bir doğa e, yürüyüşü yapalım dedik. Ama hava o kadar sıcak ki onu bile yapamıyoruz. Her taraf e, bütün çimler itin götüne kaçmış. Yani yani sana inanamıyorum ya. Senin yüzünden Audrey benim gelinim oldu. Memnun musun halinden Kabil? Mutlu musun gerçekten sakladığına? Demek hala sessiz kalmayı tercih ediyorsun. Öyle olsun, öyle olsun. Mekanımız bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada bir e, tren rayı var. Kabil bu bizim şey yaptığımız tren rayı değil mi? Bunun ilerisindeki trende kapattık diye kapıyı, bir bir şeyin kapısını kapattık diye eksi üç adaptasyon yedik. Senin yüzünden ki Kabil, senin suçun hep. Ben dedim sanki Astra'ya işte çocuk yap diye. Sanki ben dedim ha. Hepsi senin suçun. Ne yaşıyorsak sorumlusu sensin. Bir de utanmaz utanmaz kafanı mafanı çeviriyorsun. Tek kelime konuşamıyorsun. Allah senin belanı vermesin be. Bildiğiniz Audrey benim gelinim oldu. Bu konu hakkında ne hissetmem gerektiğini bilmiyorum. Audrey'i tanırım ederim. Audrey'nin yaşı benden büyük bir kere. Yani. İşte bir ölümsüzle çıkmak böyle bir şey ya. Kim bilir, kim bilir sen kaç yaşındasın Kabil. Kim bilir sen kaç yaşındasın. Bak horozlar bile seni yargılıyor, görüyor musun? Horozlar bile. Kim bilir kaçıncı yüzyılda Astra'yı bulmuş da çocuğu yapmış da. Bak bak bak, horozları duyuyor musun? Utan biraz kendinden, utan biraz. Kim bilir kaçıncı yüzyılda yaptı Astra ile bir tane çocuğu Malek diye. Sonra da gitti benden on yaş büyük kadın benim gelinim oldu senin yüzünden. Abi şu arsız tipe bak ya. İnanamıyorum yani. Of. Senin yüzünden benden on yaş büyük bir kadın benim gelinim oldu. Senin yüzünden. Hayır bir de daha annemlere söylemedim bile senin bir çocuğun olduğunu. Ne diyecekler bana dul bir adamla evlenirsem? Ne diyecekler?
Tadım kaçtı yani arkadaşlar. Memlekete geleyim, iki temiz hava alayım dedim. Keyfimi kaçırdılar benim ya. Sen kaçırdın keyfimi, evet sen kaçırdın, doğru. Bir de bakıyor alık alık, bir tane çakacağım yemin ederim. Neyse. Yani böyle parka falan gitmedik. Gidecektik. Gitmedik. Yani sokakta avel avel yürüyoruz şu an. Bak hava o kadar sıcak. Bir kere de gelip demedin ki ya ben kanadımla sana gölge yapayım. Bir serinle, bir nefes al. Bir kere demedi arkadaşlar ya. Bak hala önden yürüyor. Bak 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 gidiyor gidiyor, görüyorsunuz mu? Ay kız, şu terk edilmiş manastırın orada bir hareketlenme varsa. Kabil. Kabil nerede? Ka Ka Kabil? Amına senin ağzını s**eyim Kabil. Niye beni terk ediyorsun ya? Olur olmadık her yerde beni terk edip duruyorsun. Olur olmadık her yerde. Bir şeye ihtiyacım oluyor, yoksun. Gel buraya. Gel buraya. Aa, aa, burada bir şey oluyor. Ay burası çok kork, çok korkunç gözüküyor. Ay buralar çok korkunç arkadaşlar. Kabil, yanımdan ayrılma. Seni var ya pişman ederim. Seni seni pişman ederim. Yanımdan ayrılma. Yanımdan ayrılma. Ah, görüyor musun? Ay ay. Kabil ya. Of. Allah'ım ya, terk edilmiş binada Malek'le pişirken yakaladım ya. Allah'ım bugün daha ne kadar kötü olabilir ya. Ağlayacağım. İnanmıyorum Kabil ya. Korktum yani bir de. Oğlunla gelinimin göreceğim diye. Of. Ya. Bak benim yemin ederim ailecek sinirlerime çok dokunuyorsunuz ha. Çok pis olacak ha. Vallahi Kabil şu kadarını söyleyeyim. Hiç üzerime alınmam, hiç de çözmeye çalışmam. Gelip burada efendim, wow oğlum terk edilmiş binada bir şey. Sakın çeneni bile açma. Zaten başından beri çeneni kapalı tuttun. Şimdi de kapalı tut. Git eski karını mı ararsın, ne bok yersin bilmiyorum. Ama bu sorunu çöz. Ya oğlunu bir zapt et ya. Ya bu ne ya? Benim oğlum değil. Bana ne kardeşim? Ben, ben ilgilenmiyorum bu durumla. Bana ne ya? Git çöz bu durumu. Git eski karını ara. Öyle melül melül bakma. Git eski karını ara. Hadi git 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 git. Allah'ım ya Rabbim ya. Sabır taşı olsa kırılır arkadaşlar. Yemin ederim. Sabır taşı olsa kırılır bu aileyle. Ya ben seni nereden buldum zaten ya? Nereden çıktın karşıma ya?
Vallahi Kabil'i arkada bıraktım arkadaşlar. Ben önden eve gideceğim. Benim çok psikolojim bozuldu. Benim çok sinirlerim bozuldu, tamam mı? Hayır, kendisi arsız, oğlu ondan arsız. Ya bu ne biçim aile ya? Gerçekten. Yazıklar olsun sizi tanıdığım güne be. Yazıklar olsun. Neyse, ağaç maaç doğa işte arkadaşlar. Vlog da bu kadar ya. Üf. Kapatıyorum ben vlogu. Var ya, yemin ederim ifşalayacağım. Gideceğim müfrezeye söyleyeceğim. Diyeceğim işte sizin bu dövüştüğünüz bağ aslında benim kocammış. Bir tane varmış bilmem neymiş. Yayacağım ya, herkese yayacağım. Donavana kadar herkes bilsin ya. Böyle bir rezalet saklanabilir mi bunca yıl ya? Ben inanamıyorum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Videoyu burada sonlandıralım artık. Yeter. Böyle bir ilginç bir şey yapmayı düşünmüştüm. Zaten memlekete geldiğimde de <coughs> şeyi düşünmüştüm. Ya işte giderim vlog çekerim, işte Malek'le Audrey'i bir yerde basarım falan filan diye düşünmüştüm. Ama Kabil'in baba olma ihtimali bana çok komik geldiği için bunu da skeçe ekleme kararı aldım. Öyle yani. Umarım komik olmuştur. Bilmiyorum. Komik değilse paylaşmam zaten. Öptüm.